Arkadaşlar merhaba. Bu videomda çizdiğim bazı portre resimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında çok fazla portre çalışmam var. Zaman zaman diğerlerini de paylaşırız. Bu resim benim bir resmim. Otoportre. İlk yaptığım resmim bu. Yani kendimi çizdiğim ilk portre resim bu idi. Bunu 2016 yılında çalışmıştım. Bunları tabii fotoğraftan çalışıyorum. Daha sonra 2017'de bu portremi çalıştım. Tabii zamanla insan değişiyor. Ve en sonda bu resmi çalıştım. Zaman zaman ressamlar kendilerini de bu şekilde çalışabiliyorlar. Bu da benim hayatta en çok değer verdiğim, en sevdiğim kişilerden birisinin portresi. Benim kızım. Kızımın resmini çalışmıştım. Bu da babamın bir resmi. Bu resmi çalıştığım fotoğrafı da ben çekmiştim. Aslında portrelerde arkadaşlar sadece kişiyi benzetmek değil, onun yanında o kişinin yapısını, karakterini, belki o anki yaşadığı duyguları resme yansıtabilmek de çok önemli diye düşünüyorum. Mesela burada babamın duygusal bir an yaşadığını hissedip onu fotoğraflamıştım. Daha sonra da bunu resme aktarmaya çalıştım. Benim beğendiğim çalışmalarımdan birisidir. Beni tatmin eden çalışmalardan birisidir. Evet arkadaşlar, bu da Aliya İzzetbegoviç'in bir portresi. Arkasında not vardır. Evet. Bunu İzzetbegoviç'in 15. ölüm yıl dönümünde çalışıp paylaşmışım. Biliyorsunuz Aliya İzzetbegoviç ilk bağımsız Bosna Hersek'in Cumhurbaşkanıdır. Önemli bir devlet adamıdır. Bosna Hersek'in bağımsızlık mücadelesinde, Sırplardan kurtulmasında çok ciddi bir emeği, mücadelesi vardır. Aynı zamanda sadece bir devlet adamı değil, bir bilge, okumuş, yazmış önemli bir kişidir. Bir düşünürdür. Çok sayıda eseri vardır. Onun sözlerini, hayatını mutlaka incelemek lazım. İnsana çok şey katar. Hatta Bilge Kral olarak da tanımlanıyordu. Onun ölüm yıl dönümünde portresini çalışmıştım. Bu da bir başka portre çalışmamız. Resim olarak keyifle çalıştığım ama çok duygusal anlar yaşadığım bir çalışma.
Eren Bülbül, biliyorsunuz Eren Bülbül genç bir şehit çocuğumuz. 11 Ağustos 2017'de Trabzon Maçka'da güvenlik güçleriyle PKK'lı teröristler arasındaki bir çatışmada şehit olmuştu. Teröristlerin barındıkları, saklandıkları yeri güvenlik güçlerimize bildirerek çok önemli bir kahramanlığa imza atmıştı. Ne yazık ki şehit oldu. Bu da bir başka portre çalışmam. Yine benim hayatımda sevdiğim, değer verdiğim isimlerden birisi. Karikatürist, Türk karikatürünün çok önemli isimlerinden Yurdagün Göker hocamın bir portresini de bu şekilde çalışmıştım. Bu da İstiklal şairimiz, İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy portresi. Çok önceden çalıştığım portrelerden 2016 yılında bu resmi çalışmıştım. Yine arkadaşlar bu portrede benim şiirlerini ilgiyle, beğeniyle takip ettiğim, sadece benim değil, herkesin, birçok kişinin beğendiğine eminim. Türk şiirimizin en önemli kalemlerinden şair Abdurrahim Karakoç'un bir portre çalışması, rahmetli Abdurrahim Karakoç'un bir portresini çalışmıştım. Tabii onu en çok Mihriban türküsünün sözleriyle biliriz. Bu türküdeki sözler, yani Mihriban şiiri kendisine aittir ama bunun gibi Türk edebiyatına kazandırdığı yüzlerce mükemmel şiir var. Onu da rahmetle anıyorum. Yine kendisini tanımaktan büyük bir mutluluk duyduğum, gurur duyduğum Türk şiirimizin yine çok önemli isimlerinden merhum Bahattin Karakoç abimizin de bir portresini çalışmıştım. Kendisi Abdurrahim Karakoç'un abisidir. İkisi de şairdir. Maraşlı önemli şairlerimizdendir. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman şiiri mesela benim en çok sevdiğim ve en çok bilinen şiirlerinden birisidir ama onlarca, yüzlerce şiiri var. 16 Ekim 2018'de vefat etmişti. Ben de vefat ettiği zaman bu resmi çizmiştim. Türk şiirinin Beyaz Kartalı Bahattin Karakoç.
Evet arkadaşlar, bu resmimizde Denizlili halk sanatçısı Hayri Dev'in bir portresiydi. Kendisini yine vefat etti. Rahmetle anıyorum. Ben 3-4 farklı portresini çalışmıştım. Hayri Dev yaşadığı dönemde UNESCO'nun Yaşayan İnsan Hazinesi listesine alınmış olan çok önemli bir sanatçıdır. Koca Usta diye de anılırdı. 1933 yılında Denizli'nin Çameli ilçesinin Gökçeyaka köyünde doğmuştu. Yoksul bir dağ köyü. Burada çobanlık yaparak hayatını geçiriyor. Okula hiç gitmemiş, okuma yazmayı bir arkadaşından öğreniyor. Cura denilen üç telli sazla müzik hayatına başlıyor Hayri Dev. Kendine özgü halk ezgilerini seslendirerek ünlenmişti. Hatta Fransa'da hayatı belgesel yapılan, yani Türkiye'den önce yurt dışında tanınan birisiydi. Çam düdüğü diye bir yine müzik aletini yapardı, çalardı. Kendisini rahmetle anıyoruz. Koca Usta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben zaman zaman şairlerin, yazarların, müzisyenlerin, yani toplumumuza, sanatımıza, kültürümüze bir şekilde katkıda bulunmuş insanların resimlerini çalışmayı seviyorum. Hatta bunu bir borç olarak da biliyorum. Bu tür isimleri mutlaka bilmemiz, anmamız ve yaşatmaya çalışmamız lazım. Bunu bir görev olarak da düşünüyorum. Bu da Aşık Veysel'in bir portresi. Aşık Veysel'i zaten anlatmaya gerek yok. Yine müziğimizin farklı bir tarzıyla gönüllerde yer bulmuş, baba lakabını almış önemli bir ismi Müslüm Gürses, Müslüm Baba. Çok sevilen, değer verilen, saygı gösterilen mütevazi bir sanatçıydı. Müslüm Gürses'in de bu resmini çalıştım. Biraz önce söylemiştim, yani resimlerde duygu benim için çok önemli. Burada da bakın, duyguyu vermek için özel bir çaba harcadım. Bilmiyorum tabii ne kadar başarılı olup olmadığı, bunun takdiri izleyenlere aittir ama bunu mutlaka önemsiyorum. Portre çalışmak isteyen arkadaşlara bir önerim olsun. Yani portre demek sadece gördüğünüzü işte ölçüp biçip kareleyerek birebir aynı benzetmeye çalışmak değildir. Bazen görüyorum mesela benzerlik anlamında çok mükemmel eserler ortaya çıkıyor. Yani çok yetenekli arkadaşlarımız var. Bir fotoğrafın aynısını çiziyorlar. Çok güzel benzetiyorlar. Ama o zaman bunun fotoğraftan farkı ne? Yaptığımız bu çalışmanın, bu resmin anlamı nerede, özelliği nerede, duygusu nerede? Bunları da sorgulamak lazım. Tabii bu benim kişisel görüşüm. Buna katılmayanlar da olabilir. Ben çalışmalarımda duygulara çok önem veriyorum. Yine Bozkır'ın tezenesi, Türk müziğinin, türkülerimizin, Türk halk müziğinin çok önemli bir ismi. Rahmetli Neşet Ertaş'ın bir portresi. Burada da bakın yüz çizgilerine, mimiklere ayrı dikkat etmeye çalıştım. Dediğim gibi bunun ne kadar başarılı olup olmadığını tabii ki ben söyleyemem. Bu sizlerin takdiri. Ama portre çalışırken de bunlara dikkat ediyorum. Bu videomuzda sizlere çalıştığım bazı portre resimleri tanıtmak istedim. Bundan sonra da yaptığım resimleri, portreleri sizlerle paylaşırım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen eğer abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize bol renkli, sağlık, huzur, mutluluk dolu güzel günler diliyorum.